اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني اذكركم واشكروني ولا تكفرون. يا ايها الذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرين ولا تكون لمن يختلف في سبيل الله انبا فالأحياء ولكن لا تشكرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من المال ونقص من الجبال والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا صابتهم مصيبة قالوا قالوا ülle ike aleyhim rabbihim ve rahmet ve rahmetü ve üle ike umul mürtedu sadrallahun سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين وعليه والحمد لله رب العالمين باشتك جهان سلوه حضرت محمد مصطفى روحي onun ehli beytinin 12 ruhu için, burada bulunan kardeşlerimizin de geçmişten ruhu için, bu Kur'an-ı Kerim'in okunmasına vesile olan Hakk'a uğurladığımız, ahirete yolcu ettiğimiz Elif Yücel hanımefendinin ruhu için, Allah rızası için el Fatiha. Allah rahmet eylesin. De. Allah Allah. Thank <laughs> you.

Evet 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 evet. Katleden kusulardan yok. Kusulardan yok. Kusulardan yok. Sen onları sildin, katleden bizi sildin. Evet evet. Beni kendi, beni kendi katleden. İsmar kameri, İsmar nesini aldın, öldün senin var Seni öldürdün, seni <laughs> Zahmete sen. Ben de lanet etmem, lanet etmem lazım. Lanet etmem. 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 Lanet

her can ölümü tadacaktır. Sonunda dönüşünüz bize olacaktır. Bugün Elif bacımızı ahirete yolcu etmek için toplanmış bulunuyoruz. Bu bacımız hayat Allah'ı bir ve tek Hazreti Muhammed Mustafa'yı peygamber ve rehber Hazreti Ali Keremullah ve şeyi mürşit ve veli olarak tanımış, buna iman etmiş, böyle de hayatını ikame etmiş bir bacımız olarak bu bacımızı Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirsiniz? İyi, İyi biliriz. Ahireti intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz. Helal olsun. Ahireti intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz. Helal olsun. Ahireti intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz. Helal, helal olsun. Allah bu şahitlerinizi kabul buyursun. Başta iki cihan selveri. Hazret Muhammed Mustafa'nın ruhu için. Onun ehli beytinin 12 imamın ruhu için, burada bulunan kardeşlerimizin de geçmişten ruhu için, Hakk'a uğurlayacağımız, Elif bacımızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allah rahmet eylesin. Allah Allah. Bir tekbirde Subhaneke duası ve Celle Efsane'yi ile beraber okunur. İkinci tekbirde ve salli ve barik dualar okunur. Üçüncü tekbirde bilenler cenaze duasını bilmeyenler Rabbena atina dualarını hiç bilmiyorsa dilinin döndüğünce dua edebilir. Dördüncü tekbirde de sağa ve sola selam vererek çıkarız. Niyetimiz Allah için namaza, Resulullah ve ehli beyt için salavata, meyyiti için duaya, hatun kişi niyetine uydum hazır olan imama diye niyet ederiz.

Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Baştaki cihan selveri Hazret Muhammed Mustafa'nın ruhu için. Onun ehli beytinin 12 imam ruhu için. Hakka uğurladığımız Elif Yücel hanımefendinin ruhu için. Allah rızası için el Fatiha. الله ربنا نور فضل محمد مصطفى أهل بيتنا قبل خمس سنوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يس القرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنزل آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أغناقهم أغلالا فهي إلى نذقان فهم مقمعون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ إِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ ذِكْرَ وَخَشْيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ إن... نحن نقل الموت ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء نغسيناه في إمام مبين صدق الله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين Ve aleyhim velhamdülillahi rabbil alemin. Baştaki cihan selveri Hazret Muhammed Mustafa'nın ruhu için, onun ehli beytinin, 12 imamın ruhu için, 14 masum pakların, 17 kemerbeşlerin, kırkların, pirimiz üstadımız, Melce-i Mülazımız Hünker Hacı Bektaş Veli'nin, Erenler Sultanı Seyyid Ali Sultan kızıl Kızıldeli'nin ruhu için, Kerbela'da Hazreti Hüsnü'nün yanında şehit düşen 72 şehiden ruhu için, burada bulunan kardeşlerimizin de geçmişlerin ruhu için hakka uğradığımız, ahirete yolcu ettiğimiz Elif Yücel hanımefendinin ruhu için Allah rızası için Fatiha. Allah rahmet eylesin mekanı cennet olsun. أي ألف بنت فاطمة أي ألف بنت فاطمة أي ألف بنت فاطمة أذكر ما كنت من شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن الجنة حق <applause> والنار حق وأن البعث حق وأن الساعة عاتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وأنك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم Rabbim Allah, Rabbi Allah, Rabbi Allah, Rabbi Allah, Rabbi Allah, Rabbi Allah'u la ilahe Rabbi aleyhi tevekkül ve ve Allah, Rabbi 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 Allah, Allah, ve Allah, Rabbi Allah, Rabbi Allah, Rabbi Allah, Rabbi Allah, Rabbi Allah, Allah, Rabbi Allah, Rabbi ve Rabbi Allah, Rabbi Allah, Rabbi Allah, Rabbi la tezeru ferde men takayir Ey Fadime kızı Elif, hayattayken üzerinde olduğun, benimsediğin şu hususları unutmayasın. Allah'tan başka Tanrı yoktur. Muhammed onun elçisidir. Cennet ve cehennem gerçektir. Yeniden diriliş vardır. Kıyamet saati kuşkusuz gelecektir. Allah kabirde yatanları diriltecektir. Yine unutma. Sen Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı, Peygamber olarak Muhammed'i, imam olarak Aliyyün Veliyyullah'ı, kitap olarak Kur'an'ı, kıble olarak Kabe'yi ve kardeş olarak müminleri seçmiş ve bununla mutlu olmuştur. Rabbim olan Allah'tan başka tanrı yoktur, ben ona dayandım, büyük karşımda Rabbi odur, dedi. Ey Fatıma kızı Elif, Leyla haylallah de, Leyla haylallah de, Leyla haylallah de. Rabbim Allah, dinim İslam, Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de, Rabbim Allah, dinim İslam, peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Rabbim Allah, dinim İslam, peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ey Rabbim sen onu tek başına bırakma. Varislerin en hayırlısı sensin. Merhumenin ruhu için Allah rızası için el-Fatiha. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Cümletin başını tut. Hoca, anı söz verdi, ekslaçları falan.

Bak, bak, kaldırın, kaldırın <laughs> ziyaret edin öfün... ziyaret edin bak bak bakın Ali elini koyun bak eline bak şey <enf numa>. <gülüyor> <gülüyor> Ama, <influencers> <rough>